Herkese selamlar. Bu videomda Kazımcan Karataş'tan bahsedeceğim. Herkes kendisi hakkında konuştu. Neler yapabilir, neler yapamaz, eksi artı yönlerini paylaştı. Ben de tabii ki sürekli Altay maçlarını izleyen biri olarak canlı olarak da izleme şansı bulduğum bir futbolcu hakkında bazı bilgiler verme gereği duydum kendimde. Bu söyleyeceklerim pek kimse tarafından duyulmadı. Gençliğinden futbola ilk adım attığı zamanlardan bahsedeceğim. Aldığım bilgiler neticesinde size bunu aktaracağım. Kazımcan Karataş Altay'dan Galatasaray'a transfer oldu. Birdenbire gözde bir oyuncu konumuna geldi. Futbola yedi yaşlarında başladı. Karşıyaka Belediye Spor altyapısında, kendisi Karşıyaka'da oturduğu için en yakın yer Karşıyaka Belediyespor'un altyapısıydı. Karşıyaka Belediyespor antrenmanlarını yaptığı yer Karşıyaka'da Nergis Mahallesi'nin Karşıyaka Belediyesi'ne ait olan halı sahasında, küçük bir halı saha. Herkesin de bildiği üzere takımların bir ana merkezi vardır. Bir de kolları vardır. Örneğin Galatasaray, Fenerbahçe. İzmir'de spor okulları açmıştır. Burada eğitim verir. Çok yetenekli bir oyuncu varsa bunu İstanbul'a merkeze çeker. Burada özel hocalar eşliğinde antrenmanlarına devam edilir. Daha da gelişmesi sağlanır. Hatta ve hatta Türkiye'de Barcelona'nın bile futbol okulu var. Bunlar futbol okulu yetenekli oyuncuları belirlemek için yapılmış bir okul diyelim. Aynı Karşıyaka Belediyespor'da aynısını yapıyor. Bir futbol okulu var. Karşıyaka Belediye'ye ait bir halı sahada eğitim veriliyor. İlk yedi yaşlarında geldiğinde ilk antrenörleri Futbol Spor Akademisi mezunu Cem Çelik ile Sabri Korkmaz oluyor. Cem Çelik'in de üçüncü lig yardımcı antrenörlük yapma diploması var. Ama Türkiye'de bilindiği üzere maalesef yani hocalık yapmak çok ama çok zor ve pahalı bir şey. Bir üst seviyede hocalık yapmak isterse elli bin lira, yaklaşık elli bin lira bir para vermesi gerekiyor ki aldığı bu eğitim diplomada gerçi oldukça yüksek bir ücret belirlenen bir şehirde gidiliyor. Orada bir hafta civarı kalınıyor.
Para peşin ödeniyor. Daha doğrusu para ödeniyor, peşin mi taksitle mi tam bilmiyorum. Para ödendikten sonra bütün her şey Türkiye Futbol Federasyonu'na ait otelde kalınıyor. Özel hocalar eşliğinde eğitim alınıyor ve başarılı olanlar diplomalarını alıyorlar ve bir üst seviye hakem, teknik direktörlük yapabiliyorlar. Kademe kademe böyle kademe arttıkça fiyatlar da yükseliyor elbette. Bu iki antrenör eşliğinde antrenmanlarını yapıyor ama kendisi yalnız değil. Kazımcan'ın bir de abisi var, Eren isminde ve abisinin mevkisi kaleci. Kendisi de kaleci olarak Karşıyaka Belediyespor altyapısında eğitim görüyor. Anne babası oğullarıyla çok ama çok yakından ilgileniyor. Hiçbir antrenmanı kaçırmıyor. Her zaman yanlarında. Onun iyi, onların iyi bir futbolcu olmasını istiyorlar. Bu sebepten sadece futbol antrenör antrenmanıyla yetinmiyorlar. Daha da ileriye götürmek için fiziki gelişimini sağlamak istiyorlar. Bu da bunun için de tabii ki koşu, yani atletizm antrenörüne ihtiyaç duyuyorlar. Burada da devreye giren kişi Timur Durak. Kendisi de spor akademisi mezunu. İki, iki dalı var. Sanırım bir de yüzmede olabilir, tam bilmiyorum. Ne her neyse hem futbol hem futbol antrenörlüğü yapıyor hem de atletizm antrenörlüğü yapabiliyor. Atletizm olarak kendisine geliyorlar. Eski Karşıyaka stadı tabii yeni stat yapılacak diye yıllar önce yıkıldı ama yapılamadığı için boş duruyor. Eskiden orada bir stat vardı ve halk girip koşu pistinde güzel bir koşu pisti vardı. Orada antrenman yapardı. Tabii hem Kazımcan hem Eren Timur Durak eşliğinde antrenmanlarını yapıyorlar. Daha da güçleniyorlar ama gelin görün ki Eren bir üst seviyeye kendisini çıkaramıyor. Kazımcan Karataş da Altay'ın yolunu tutuyor. Şimdi Karşıyaka'dan çıkan bir oyuncu Karşıyaka Spor Kulübü varken Altay'a neden gider? Karşıyaka'da Türkiye'de futbola ilgilenen hemen hemen herkesin bildiği bir spor kulübü. bin dokuz yüz on iki yılında kuruldu. En eskilerden biri. Ama ne olursa olsun hiçbir futbolcu geleceğini düşünüyorsa Karşıyaka Spor Kulübü'ne gitmez. Çünkü Karşıyaka Spor Kulübü'nde önceki videolarımda da yazılarımda da bahsettim. Altyapıyla hiçbir ilgisi yoktur. Hatta ve hatta kendi altyapısında oynayan oyuncularla bile ilgilenmez. Sadece ve sadece Kendini kanıtlamış oyunculara yönelir. Onlara bir sürü paralar verir. Verdiği paralar sayesinde de borcun içine batar ve tabii ki transfer yasağı gelir. Transfer yasağına kadar Karşıyaka altyapıdan hemen hemen hiçbir oyuncu oynatmazdı. Sürekli transfer yapar. Beğenmediğini gönderir. Yerine yenisini alır. Böylelikle borçları arttırır arttırır transfer yasağına kadar giderdi. Yine böyle oldu. Karşıyaka bu transfer yasağı yüzünden üçüncü lige kadar düştü ama üçüncü ligde altyapıdan oyuncuları oynatmak zorunda kaldı transfer yapamadığı için. Bu altyapı oyuncuları Karşıyaka'yı playoff finaline kadar götürdü. Penaltılarda kazansa ikinci lige çıkaracaktı altyapı ama penaltılarda kazanamayınca üçüncü ligden devam etmek zorunda kaldı. Tabii Karşıyaka dediğim gibi transfer yasağı olmasa altyapıda hiç dönüp de bakmaz. Yine öyle oldu. Transfer yasağını kaldırdı. Altyapı oyuncuları hemen hemen gönder, hepsi gönderildi. Bir iki tanesi kaldı. Onların da bazıları küstürüldü ve tabii ki bunu bilen hiçbir futbolla ilgilenen kişi Karşıyaka'nın altyapısına gidin demez. Eskiden Altay favoriydi. Herkesin gönlünde Altay'ın altyapısına gitmek vardı. Ama Altay'ın dezavantajı Karşıyaka'dan uzak yerlerde antrenman yapıyor olmasıydı. Bu tabii ki çocuklar için dezavantaj, yanlarında ailesi gitmesi gerekebilir. Bu sebepten dolayı da Karşıyaka'dan pek fazla futbolcu çıkmadı. Oysa yani Karşıyaka'da futbol aşığı çok insan var. Çok fazla yetenekli oyuncu var. Şu anda bile yani benim bildiğim birkaç tane yetenekli oyuncu var. Onlar Karşıyaka Spor Kulübü'ne gitmedi. Tanıdıkları olduğu için farklı kulüplere gidiyorlar. Farklı kulüplerde eğitim alıyorlar. Hatta bir tanesi Karşıyaka Spor Kulübü'ne gidiyorken oraya bırakıyor. Karşıyaka'da başka bir spor kulübüne gidiyor. Orada tanıdığı olduğu için. Çünkü onlar da çok iyi biliyor. Onlar da söylemişlerdir. Sen oyuncun yetenekli, Karşıyaka Spor Kulübü'nde kalırsa yok olur gider. En azından farklı bir kulübe git. Orada çocuğunu değerlendir. Bari en azından geleceği daha parlak olma olasılığı yüksek. Yani Karşıyaka böyle bir kulüp olduğu için tabii ki büyük ihtimalle Kazımcan'a da sakın Karşıyaka'ya gitme, Altay'a git dediler. Altay'a gitti. Orada da beğenildi ve Altay altyapısına geçti. Başlarda pek fazla tabii ki altyapıda oynadı. Sonra beğenilince A takım alındı ama başlarda pek fazla forma şansı bulamadı.
Birinci ligde şampiyonluğu oynayacağı için Altay'da çok kariyerli oyuncuları transfer etti. Borcun harcın içine girdi ama bu da işe yaradı. Bu borç sayesinde Süper Lig'e çıkmayı başardı. Süper Lig'de de iyi oyuncular aldı. İyi oyuncular aldığı için de Kazımcan'ın forma şansı bulma ihtimali azaldı. Pek fazla oynayamadı. Mesela örnek verecek olursak sol tarafta sol orta sahada sol açıkta mesela Kazımcan'ın yeri sol açık ama o mevkiye Rodriguez alındı. Şöyle notlarıma da bakayım yanlışlık olmasın diye. İsmi neydi Rodriguez'in? Son maçlarında bayağı bir Martin Rodriguez kendini göstermeye çalıştı. Türkiye'den ben bir takıma mutlaka gider dedim Süper Lig'de ama ilginçtir kimse almadı. O da yurt dışında başka bir ülkenin takımına gitti. Onu kesmek zor. Çok iyi bir oyuncu. Zaman zaman sağ açıkla değişiyor. Sağ açıkta da Kapel var. O da çok iyi bir oyuncu. Bu iki oyuncuyu kesmesi imkansız gibi bir şey. Sol bekte oynayan isim İranlı Naderi, Muhammed Naderi. O da lige çok iyi bir başlangıç yaptı. Üst üste alınan galibiyetler onun yerinin pekişmesine neden oldu. Tabii ki bu nedenle de Kazımcan kadroya giremedi. Ama on birinci haftada Naderi yoktu çünkü sakatlandı ve bu sakatlığı uzun sürecekti. Uzun süre sahalardan kalacağı için yerine farklı farklı oyuncular oynatıldı. Stoperdeki oyuncuyu sol bek yapmaya çalıştılar. Sağ beki sol bek almaya çalıştılar. Uzun süre top oynamayan Özgür var. O da tabii uzun süre oynamadığı için sakatlık geçirdi. Bir önceki sezon çok uzun sürdü ve eski performansını bir türlü sağlayamadı. O da isteneni pek veremedi ki tabii şanssızlık da vardı. Altay artık o şaşalı haftaları geride bırakmış, üst üste mağlubiyetler alıyordu. Bu üst üste mağlubiyetler alınması sebebiyle de Naderi'nin yerine tabii geçecek oyuncu sürekli değişti. En sonunda tabii ki Kazımcan'ı sol beke koydular. Genellikle sol bek oynadı. Arada bir sağ beke, sol, sol orta sahaya, sol ileri Oynattıkları oldu. Ama tabii ki dediğim gibi orada oynayan oyuncuları kesmesi çok zordu. Onlar ya cezalı olacaktı ya sakat olacaktı. Yani bir şey olacaktı ki sol orta sahada oynayabilsin. Genelde sol bek oynayınca tabii ki çok da fazla kendini gösterme şansı bulamadı. Ama bazı güzel tarafları vardı. İleriye çok çıkıyor. O ileride iyi paslaşıyor. Yani Süper Lig'de oynamasına rağmen pek fazla sırıtmıyordu. on dokuz yaşında olmasına rağmen. Tabii bu göze girmesini sağladı. Dikkatleri üzerine çekti. on dokuz yaşında bunları yapıyorsa ileride daha iyi bir oyuncu olabilir diye düşündüler. Ama tabii ki dezavantajı da vardı. Bunu herkes dillendiriyor. En büyük dezavantajı defansif yönü çok zayıf olması. Örneğin mesela bir Kasımpaşa maçıydı sanırım. İsimleri de yanlış hatırlayabiliyorum. Muleka sol bek oynarken Kazımcan, Muleka sık sık sağ tarafa kaydı. Yani kendisine göre sağ taraf. Yani Kazımcan'ın arkasına çok sarktı. Kazımcan onu gelip tutması gerekirken ileride kaldı ve burada Muleka'nın oraya gelip top almasına ve çizgiye inip gol attırmasına neden oldu. Top arkaya çok adam kaçırdı. Birebir oynayamadı. Kademelere giremedi. Tabii böyle olunca da defansif yönü olarak maalesef eksi puanı alıyor. Daha bu konuda da kendini çok ama çok geliştirmesi gerektiği ortada. Bu sebepten dolayı Kazımcan'a Can için denenebilecek şey Galatasaray'da oynaması için daha çok ama çok erken, kendini geliştirmesi şart. Kendini yedek kulübesinde geliştiremez. Bir takımda oynaması gerekiyor. Nerede oynar? Ya alt yapıda oynanacak, ya rezervlik olursa orada oynayabilir ya da farklı bir Süper Lig kulübüne kiraya verilerek orada oynanması sağlanabilir. Mutlaka oynaması gerekiyor, yoksa kendini geliştiremez ve o da maalesef birçok yıldız adayı gibi söner gider. Şöyle tabii ben köşe yazımı yazdım. Atladığım işler, şeyler var mı? Mesela sakin oynamasından bahsettim. Sakin oynuyor, heyecan yapmıyor. Pas, rahat paslaşabiliyor. Akıllı da bir oyuncu ama tabii ki aklı birazcık daha geliştirmesi gerekiyor. Duruş hatalarından bahsettim. Zaman zaman ileride yakalandığını ve arkaya adam kaçırdığından bahsettim. Yani sol bek kesinlikle oynayamaz. Sol bek Defansif özelliği çok düşük. Defansta pek fazla bir şey beklememek gerekir. Ve Galatasaray yıldız oyuncular transfer ediyor. Onlardan hangini kesebilir bilemiyorum. Yani işi çok zor Kazımcan'ın Galatasaray'da. Eksik olan yönlerini mutlaka ama mutlaka çalıştırılması gerekiyor. Şimdi bu konuda bu kadar. Birazcık da ilginç transferlerden bahsedeyim. Ligimizde ilginç şeyler yaşanıyor. Galatasaray transfer yapacak, oyuncu oynatacak. Bakıyorsunuz Galatasaray yerine Eyüpspor yapıyor. Eyüpspor Galatasaray'a yolluyor. Nasıl iştir ben anlamadım. Çok ilginç şeyler oluyor. Şimdi Galatasaray'dan sonra Fenerbahçe'de de ilginç şeyler oldu. Allah Yar, Sayet, Sayyat Maneş İngiltere Championship ekibi Hull City'ye transfer oldu. Yani şimdi Hull City'de yarım sezon oynadı. İkinci yarısında kiralıktı. altı kez ilk on birde, altı kez de sonradan oyuna girdi. Toplam on iki maçta sadece bir gol atabildi. beş yüz otuz sekiz dakika sahada kalabilmiş. Maç başına puanı düşük. Bu sebepten dolayı değeri Aralık iki bin yirmi birde üç milyon euro iken kiralık dönemi sonrası bu fiyat iki buçuk milyon euroya düşüyor. Yani bir düşüş eğiliminde fiyatında. Ama buna karşın bakıyorsunuz dört buçuk milyon euro Hull City tarafından transfer ediliyor. Yani dört buçuk milyon euro. Piyasa değeri iki buçuk milyon euro. Hull City ona dört buçuk milyon euro veriyor. Tabii Hull City'nin başındaki kişi de Fenerbahçe sevgisiyle bilinen Acun Ilıcalı. Tam bir Fenerbahçeli. Fenerbahçe için yapmayacağı şey yoktur. Takımının değeri otuz sekiz nokta altmış milyon euro. otuz sekiz nokta altmış milyon euroluk bir takım. dört buçuk milyon euro Allah yara para veriyor. Yani bu Allah yar hiçbir yerde tutunamadı. Hiçbir zaman bir golcü olarak görünmedi. Bir gelecek vaat etmedi ama Hull City aldı. Tabi otuz sekiz nokta altı milyon euro dedim. Piyasa değeri, kadro değeri. Fenerbahçe'nin kadro değeri karşılaştırmak için vereyim. yüz elli yedi nokta elli milyon euro. Yani arada bir beş katı kadar, yaklaşık beş katı kadar fark var. beş katı kadar daha değerli Fenerbahçe oyuncusunu dört buçuk milyon euroya satıyor. O dört buçuk milyon euroya ne oyuncular alınabiliyor? Şimdi Galatasaray çok iyi oyuncular peşinde, fiyatını dört, dört buçuk milyon eurolara düşürmeye çalışıyor. Yani şimdi böyle iyi oyuncular varken gidip de Allah yar dört buçuk milyon euro vermek, sonraki transferden de yüzde elli pay eklemek ilginç bir durum. Tabii ki burada kanunsuz bir şey yok. Her şey kurallarına uygun. Ama tabii ki herkesin bildiği gibi bütün takımlarımız bir yerden bir açık buluyorlar. Bu açığı çok iyi çok iyi kurnazlıkla değerlendiriyorlar ve bir şekilde kendilerine uyarlamayı başarıyorlar. Hazır Fenerbahçe'den bahsetmişken yeni bir gelişme oldu. Bu videoyu pazartesi günü çekiyorum. Bayramın üçüncü günü. Çarşamba günü yayınlanacak. Bugünkü yeni gelişme, Fenerbahçe Mesut Özil'in sözleşmesini feshetti. Mesut Özil ilk Türkiye'ye gelirken tabii çok büyük bir yankı uyandırdı. Ama ben o kadar çok abartılı bir transfer olarak görmedim. Çünkü oynama olasılığını ben çok fazla bulmuyordum. Sebebine gelecek olursak Mesut Özil iyi bir oyuncu ama oynayan değil, daha çok oynatan bir oyuncu. Mesut Özil maestrodur. Topu ona atarsın, o da sana çok güzel ara pası atar. Önüne çok güzel paslar atar. Sana çok güzel goller attırır. Ama şimdi sana pas atması için ne olacak? Sen koşacağın yeri çok iyi bilmen gerekir. Bunun için de yani koşacağı yeri iyi bilen oyuncular kaliteli oyunculardır. Buradan da anlaşılacağı üzere Mesut Özil'in oynayabilmesi için çevresinde kaliteli oyuncular olacak. Kaliteli oyuncular yoksa Mesut Özil bakacak, orada bir boşluk var. Ben topu oraya atarsam gole gider. Ama kaliteli oyuncu olmadığı için o boşluğu görmez. O boşluğa koşmaz forvet oyuncusu. Koşmayınca da Mesut Özil oraya o topu atamaz. Tabii ki atamayınca da ne asistleriyle öne çıkar ne de kendi takıma verdiği katkı fazla olur. E, Fenerbahçe'de de bana göre bunlar yaşandı. İstenilen kaliteyi veremedi. Tabii Mesut Özil öyle çok koşan, pres yapan canlı bir oyuncu değil. Dediğim gibi maestrodur. Topu ona atacaksın. Topu alınca oynayabilen bir oyuncu. Sürati de yok. Çok ekstra bir şey yok. Aklını kullanıyor, ayağını kullanıyor. O da zaten büyük takımlarda oynamasına yetiyor. Çünkü bu tür oyuncular zor bulunuyor. Alman milli takımında da çok iyi oyuncular vardı çevresinde. Oynadığı İngiltere Ligi'nde oynadığı takımda çok iyi oyuncular vardı. Bu sayede büyük takımların futbolcusu oldu. El üstünde tutuldu. Ama Fenerbahçe'de bu kadar kaliteli oyuncular olmayınca e, tabii ki kendisinin de verimliliği düştü. Verimliliği düşünce e, ne oluyor? Verimliliği düşük olan bir takımın en çok yapması gereken şey bu açığı kapatmak için çok koşması lazım. Pres yapması lazım. E, Mesut Özil de bunu yapamadığı için tabii ki Yedek kulübesinde çok kaldı. Yedek kulübesinde kalınca Mesut Özil de artık dayanamadı. Benim gibi bir oyuncu nasıl yedek kulübesinde kalır dedi sanırım. Başına bela oldu bu çıkışları ve takımdan süresiz kadro dışı bırakıldı ve nihayetinde de Fenerbahçe ile bütün bağları koparıldı. Şimdi Başakşehir'e gitme olasılığı var ama Başakşehir'in futboluna uyum sağlayabilir mi? Başakşehir'de oynayabilir mi? Bunu Başakşehir'in elindeki futbolcular belirleyecek. Mesut Özil'le ne kadar iyi anlaşabilir? Mesut Özil onlarla anlaşmayacak. O oyuncular Mesut Özil'le anlaşacak. O oyuncular Mesut Özil'in ne yapı-, yapacağını bilecekler. Ona göre hareket edecekler ve bu başarıyı getirecek. Aksi takdirde Mesut Özil Başakşehir'de de yok olur gider. Bu videomu da burada sonlandırıyorum. Herkese mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.